Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program güzel, Antalya programı. Sıkıntım biraz 3 tane Arap meydanı olması. Gene böldürmüşler. Buraya da bayağı bir Arap atı gelmiş, meydan Arap atı. Tam ortasında bir tane tek var. Yani 9 koşulu programda bir tane tek önereceğim. 2 altılıyı da direkt olarak etkiliyor altıları, beşleri. Ya gelir günü kurtarırız ya gelmez 8 koşuda boşa çalışmış oluruz. Öyle duruyor. Sinyal atı büyük bir ihtimal sinyale düşecek. Maiden'da tek önereceğim. Umarım kazandırırlar, çıkartırlar. Zaten bulamıyoruz Maiden'ları. Bunlar başımızın belası, bunlar kurgu yaptırmıyorlar. Yani çok zor. Birinci koşuyla başlayayım. Maiden Arapları. 5 AGF alıyor. Tekmiş gibi gözüküyor Kaysbert anne hattından. Hani kazanabilir, bir şey demeyeceğim ama çok da öyle ağam şam bir at görünümünü vermedi. 5. Gene tek atılacaksa zorlama bir tek olacak. 5 şans teki. Burada 4'e dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle 4 rakip olarak gördüğüm at. 6 gene kazanç atı. Bunlar ön planda olmalılar. Sonrası sallama artık, yani tarama atları. 7, 9, 3, 1 ve diğerleri diyeceğim. Bu 4'ün ekürüsü 11. O da Kaysbert. Hani 4 direkt rakip önerdiğim için direkt söylemeyeceğiz tabi. 5, 4, 4, 5 yani bir at yazabilirseniz 4'ü, akabinde 6'yı ilave etmeye çalışınız kurgularda. Çok güvenemiyorum şu 5'e. Her ne kadar Kaysbert olsa da. Gene de kazanır da. İkinci koşu şart 4, 4 yukarı Araplar. Burada 2 Canoğlu Can. Bu da favori. Kazanabilir. Buna da bir şey demem favorisine. Hani tek oynayacak arkadaşlara da bir şey söylemeyeceğim. Olabilir. Yalnız şartın gereği şart 4, 4 yukarılarda sürpriz çıkar. Bu sürprizler de benim gördüğüm 6 Mucittay. Bu 2 ile beraber koşuları var. Burada ekstra bir koşu çıkartıp sürpriz yapabilir. Diğeri de 61 kilolu 4 yaşında namlu 1. Yani 2-6, 2-1 ya da karışık bir ikili bekliyorum burada. AGF'ler var. Tutuyorsanız ilave etmek istediğiniz edebilirsiniz. Tek kullanmıyorsanız. Şans teki yani kurgu teki olur. 2 6-1 gayet de cazip duruyorlar. Sürpriz arayan arkadaşlarımıza öncelikle 6'yı sonra 1'i öneririm. Üçüncü koşu şart 4, 3 yaşlı İngilizler. Buradaki tekim 1 arkadaşlar. Bu bir siz kurgu yapmayınız. Bakın Antalya jokeydir. Fatih Rüstem Bebek. İyi de galopları var. Bu üst grup atlarından grup için fazla bir at. Handikap puanından görürsünüz. Hani İngilizler galopları yansıtırlar genelde. İyi bir galop yaptıysa. Gördüm atı. Gayet de sağlıklı idi. Yani çok fazla bir sıkıntısı yoksa bu grubu kolay geçmesi gerekir.
Rakip 1-3 olarak gördüm birin rakibini. 1-3 bekliyorum ben burayı. AGF favori 5 dişi at 2000 metrede Elazığ'dan geliyor. Dişilerde grup yarışı var. O yüzden handikapı yüksek. Ben de sonraki atlardan çıkıyor artık. 5 öyle, 4 öyle. 1-3 olmalı burası. Yani birin beklediğim koşuyu yapması durumunda kolay kazanması gereken durumu var. Olmazsa 3 sonra AGF'ler. Dördüncü koşu handikap 16 handikap 1. 3 yukarı İngilizler, mesafe kısa. Hani ilk ayak kum ağırlıklı olsa da sentetiği de yapacağına inandığım 4 Nordpaşa favori. Bende de favori. Ha, ilk ayak AGF ağırlığını taşıyor. Bir sıkıntımız bu. Şarta umarım kaçmazlar tabi. 4 ilk ayak risk alıp tek atalım derseniz %50. Yani AGF'sine ata itirazım yok, kazanabilir. Bir tane rakip gördüm burada, aslına bakarsanız yazabilirseniz ilk ayaktan sürpriz çıkar, herkesi 5'lere yönlendirirler derseniz bu 5'i dikkate alınız. İkiliyi de 4-5 bekliyorum. 5'ten de güzel bir yarış gelir. Biraz da şart ayarlı koştuklarında bu 56 handikapa yarış gidebilir. O ihtimal var. Yazabilirseniz 5. 4'ün plasesi durumunda 3 Erduman. O da kazanç atı. Olabilir. Buna da itirazım yok. 3. At olarak. Ancak hani bu şartı 4-5 bekliyorum açıkçası. 4'te biraz da şansa ihtiyaç var. Bu 4 tek atacak arkadaşlar için. Altının ilk ayağı olmasa direkt bırakıp geçeceğim yani tek olur diyeceğim. Bir AGF ağırlığını taşıyor. Ne yapacaklar? Bakın hep beraber izleyelim. Yazabilirseniz 5, yine yazılır 3. 5. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar. Büyük bir ihtimal sinyale düşecek bu at. Galoplarını izleyen herkes tek önerecektir. Ya da tek atacaktır. AGF %10'da kalmaz, yukarı doğru çıkar. Favori bile olur. Ganyan basılır. Antalya'da iyi atlarda galop yapıyor Fatih Rüstem Bebek. Kendi biniyor, kendi çalıştırmış. Atı gördüm. At maiden atı değil. Yani galobunun yarısı kadar koşsa gene kazanır düşüncesindeyim. Umarım yanıltmaz beni. Yoksa at bulamadım. Kim çıkacak belirsiz. Haddinden fazla belirsizlik var. Öyle 2'nin AGF'sine falan da çok güvenmiyorum. 5 günün teki olarak öneririm. Yani yatarsa bütün her şey yatacak bu tekten. Çalışmaların hepsi boşa gidecek. 8 koşu boşa gidecekmiş gibi duruyor. Siz de galobunu izleyip notunuzu verebilirsiniz.
Ya 5 tek ya çok at arkadaşlar yani. Burada AGF'leri söylemek de istemiyorum ama herhangi bir at çok kolaylıkla yarış kazanır. Yani 0 çekiyor. Salih Çelik'te 7 nolu safkan %5 gelir. İşte 3 kilodan gelir %3. 6. koşu KV 8-3 yukarı İngilizler. Burada da 5 Ranking. Rakibi 1 görünmekte. 1'e geçilmemeli. Geçtiği bir at. Kiloda farkı da var biraz. 5 günün teki olur. Kurgularınıza tek olarak öneririm. Yani yukarıdaki 5, buradaki 5 bunlar hep kazanacak atlar. 5-1 bitmesi gerekir. 1 düşerse de 5-4 bitmesini bekliyorum bu koşu. Ancak 5-1 beklediğim sonuç. 7. koşu kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizler. Buraya dikkat edin. Burası şart ayarlı koşulur. Sürpriz o yüzden çıkar. Bu 6 yüzünden sürpriz çıkar. Yazın ama tek kullanmayın arkadaşlar 6'yı. Şart 1, 47 handikap, yani yüksek bir handikapla çıktı. Daha erken kahve 6 için yazın ama tek atmayınız. Burayı 5'in kazanması çok normal sonuç. 5 de gitmezse 2 kazanır burayı. Sağlam kurgularda 2'yi de ilave ediniz. 5-2-6 3 at. Tek olacaksa 5 bay Nalçakan bu safkanın kazanması gerekiyor. Varsa tuttuğunuz at tabi. 8. koşu handikap 15 handikap 2 2 yaşlı İngilizler. Burada %45 AGF var. Buna itirazım var. Yani öyle %45'lik bir at değil. Grupta iyi atlar var. Handikap 15 grubunda. Satışlardan geliyor İstanbul'dan bir. Yani tek atmak pek mantıklı gelmedi. Özellikle 3 grup orijinli bir safkanımız 3. Yani ne kadar arası olsa da gene Fatih Rüstem Bebek, bakın bu jokeyi Antalya'da takip edin. Yani çok yarış kazanır. 3 bu bomboş kilosu ile şart 5'lerden gelmesiyle kalitesiyle beklediğim koşu yaparsa 3 kazanır burayı. Biri hala tek önermiyorum. 2 olur, 4 olur. 3'ten beklediğimiz yarış gelmezse. 5 pencere. Şimdi 5 at yazdık. Bunu da bırakmayalım. 5'ten de pencere olarak kuş uçmasını diyeceğim. Beklediğim at 3. 3-1. 2-4 şeklinde gidiyor. 9. ve son koşu. Arap Meydanı tekrar geldi. Umarım yukarıdaki tekimiz gelir. Burada 3 at önereceğim. 2 çok yüksek AGF. 2'nin rakibi 7 görünmekte ama burada 12'ye dikkat edin arkadaşlar. Bu 12 Onur Öztürk'te at. Ya fazla bence bu gruba.
Yani hem galobunu iyi gördüm atın. İstanbul'da da koşuları var. Elazığ, Urfa oradan getirmişler. At dişi olmasına rağmen yani gayet de sağlıklı gördüğüm için 12'yi direkt favori yaptım. Gayet de cazip duruyor. 12-2-7 3 attan birinin kazanmasını bekliyorum. 12 kazanırsa da çok güzel olur bizler için. Kalan gruptan hani 5 falan AGF çıkıyor. Yazmak istediğiniz varsa ilave ediniz bütçeniz oranında. Bütçeleri aşmadan tabii. Ancak 12'yi mümkün mertebe bulundurmaya çalışınız. Ariyete Deliboz 7. Bunun da geçildiği at gitti grup kazandı. Hani 7'yi önermemin sebeplerinden biri de bu. Maiden'da geçildiği at gitti grup yarış kazandı geldi. Bu da çok enteresandı. O yüzden 12-7-2. 3 at. 12'de çok cazip. Antalya'da bu kadar arkadaşlar. Güzel Antalya'mızdan selamlarımı iletirim. Şansımız bol olsun. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.